Her şey hazır mı?
Her şey hazır Hatem Bey.
Silahlar?
Silahların hepsi hazır.
Şahane.
Hatem Bey?
Handan Hanım?
Hayırdır?
Arkadaşlarla poligona gidiyorduk talim için. Pas tutmamak lazım.
Durun tahmin edeyim. Güvenlik her şeyden önemli.
Aynen öyle. Sizi gördüğüm iyi oldu. Güvenlik seviyeniz değişti. Yeni kartınızı hazırladım. Buyurun. Tebrikler.
Ne için?
Kudret Bey'in sağ kolu oluyorsunuz artık.
Ona daha karar vermedim.
Sizin gibiler aslında
Bizim gibiler derken?
zengin doğanlar diyelim. Sizler için kapıları hep açık tutmak lazım değil mi?
Doğru. Kendimiz kapıları açmayı sevmeyiz. Kapıları açık tutacak birilerine ihtiyacımız vardır. Size kolay gelsin mi desem, iyi atışlar mı desem bilemedim.
Alo.
Kurmay, Hatem sekiz kişiyle beraber yola çıktı.
Murat'ı aramaya gidiyorlar.
Doğru.
Ben Fatihleri uyarırım. Sen?
Yapılacak iş biter mi? Hele Kudret'in yanında Hatem yoksa.
Efendim Kurmay.
Hatem ve sekiz adamı oraya geliyor. Büyük bir ihtimalle bizden önce bulacaklar.
Anlaşıldı, tamam. Sekiz tane daha adam geliyor Hatem'le birlikte.
Hatem mi? Bu Hatem şerefsizi sizin arkadaşlarınızı şehit eden timin başındaydı.
Hatem ha. O zaman sefa geliyor, hoş geliyor.
Dayı, bak dikkatli olmamız lazım. Kimlikleriniz açığa çıkabilir. Sizi tanıyabilirler.
Şunlar. Şunlar Hatem'in adamları. Şu yukarıdan gelenler de öyle.
Hatem iti hangisi, göster bana onu.
Hatem bunların arasında yok. O şu anda bir fare deliğine saklanmış, adamlarını takip ediyordur uzaktan.
Gidelim bulalım şu iti. Allah'ıma kitabıma vereyim mermiyi ağzına.
Dayı bir dur. Dur.
Ben artık duramam Fatih'im. Şehitlerimizin katili orada. Ben artık duramam. Pineklemekten bıktım. Gidelim bulalım şu herifi. Ay yıldızlı bayrağa sarılı şehitlerimizin hakkı için Allah'ıma kitabıma sıkalım şunlara mermiyi.
Dayı. Beni dinle. Gözünü seveyim beni dinle. Burası Virankaya değil. Burası İstanbul. Ama düşman aynı, vatan aynı, aynı. Sadece kılık değiştirmiş. Sen dememiş miydin? Birinci kural, yaşayacaksınız diye söylememiş miydin? Hı? Söylememiş miydin dayı? Oyunu kuralına göre oynamazsak oyunun içine düşeriz dayı. Bizi açığa çıkarmak istiyorlar dayı. Öfkemizi kullanmak istiyorlar. Murat'ın peşindeler ama aynı zamanda bizim peşimizdeler. Neden? Çünkü Murat'ı izlediğimizi biliyorlar. Allah için sabret. Allah için.
Haklısın koç yiğit. Sabır. Sabırla bekleyeceğiz. Oyunsa oyun, sabırsa sabır. Ama elbet onları bulacağız ve intikamımızı alacağız.
Alacağız dayı.
Bu şehir Murat'ımızı bulamayacağımız kadar büyük değil. Biz inanalım, Allah'ın izniyle Murat'ı bulacağız. Önce inanacağız, sonra bulacağız koç yiğit.
Hatem Murat'ı her şekilde takip ediyor değil mi? Bırakalım tespit etsin o zaman.
Anlamadım.
Bırakalım Murat'ı bizim için bulsun.
Hatem'in çok adamı var yalnız.
Hatem'in adamını eksiltmemize bir sakınca yok. Bu şekilde panik yapacak, hızlı davranacak, hata yapacak. Bana güven.
Gel be koç yiğit. Helal olsun sana.
Tufan, sen benle, dayı sen de Korkut'la.
Eyvallah.
Hadi.
Sonra buluşacağız.
Hadi Allah yardımcımız olsun.
Eyvallah.